Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir seriye başlıyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşim. Bu köyün kodunu vermemi istiyorsanız yazın yorumlara ve like atın arkadaşlar. İyi, sen hemen taşla aman oduna koş. Sen hemen oduna koş.
Bir tane
Efendim. Evet Yiğit, ben burada biraz bekleyeceğim.
köylü.
Arkadaşlar biraz beklettim. Geldim hemen son surat. Yiğit sen git git. Git bir tane yatağa yat ya.
Ben ama ev yapacağım.
Tamam sen git de ev yap. Evet arkadaşlar, şaka yaptım. Şu anda Yiğit gitti. Bunu açtığı an gidecek arkadaşlar. Yiğit'i böyle kandıracağım. Böylece de Yiğit gitti arkadaşlar 5 dakikalığına. Şimdi Yiğit'i kandırdım. Bunu açtığım patlayacak arkadaşlar. 5 dakikaya gelir. O yüzden arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar birazdan geliyor. Kardeşim. O trolü hiç bilmiyor. Elmas var diyeceğim. Ama bu troll sonra. Şimdi evini zombiyle bastıracağım. Yiğit, geldin mi?
Abi ona yine giremedim.
Arkadaşlar böyle bekleyeceğim. Yiğit sen bir yatağa yat, ben sonra yatacağım. Geldin mi?
Hı hı.
Hadi bir git bir tane yatağa yat sen şimdi. Ben de yatacağım az sonra. Yiğit sen bekle.
Bu ne?
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Yiğit?
Evimi zombiler bastı.
Nasıl oluyor ya? Ya yat hemen ya. O ses ne öyle? Bir sürü ölüyorsun zombi tarafından. Dur ya, yardıma geldim ya. Kız sesi. Ulan ben de ölüyorum.
Sonunda ve iki tane kaldı.
Oha oha yürü git. Yiğit neyse yat sen ya.
Abi videodan sonra yatmayacağım.
Yat yat. Boş ver yat, ben az sonra yatacağım. Öldüm de Taner'de doğdum. Yat aynı yatağına.
Tamam.
Yattın mı?
Hı.
Yiğit ben de yatmaya gidiyorum.
Yangın sesleri geliyor.
Ya dışarıda lav var da ondan geliyordur. Boş ver.
Ev yanıyor.
Oha lan. Yemin et.
Anne.
Yiğit sen bence git başka bir yatağa yat. Değil mi?
Hı.
<laughs> Uğursuz oluyor, bir zombi basıyor. Hangi yatağa yattın? Hı.
Tamam.
Tamam tamam.
Yatak yokmuş burada.
Tamam mı?
Hı.
Ben de yatak arıyorum. Ha bak. <laughs> Şunda vardır. Yok bunda da yok Yiğit. Creeper geliyor, kaç. Yiğit madence girme girme, boş ver gel. Lan. Patla. Hı. Yiğit başka bir eve gitsen. Ben de başka bir eve gideceğim. Orada da olmaz gel. Ama şu evde olur bak gel. Şu evde %100 vardır. Aynen gel sen şuraya yat git. İyi oraya mı yatmaya düşün? Git yat kardeş. Elinde ne var?
Ne var?
Ha bir şey yokmuş sanki, elmas var gibi gördüm.
Oğlum. Niye oğlum? Bizi de yapmayız. Kalk lan. Kalk ben yatacağım.
Kaç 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 kaç.
Ben yattım.
Yattın mı? Ben seni bekliyorum. Ama ben yatıyorum şimdi. Ne oldu Yiğit?
Yangın sesleri.
Ya boş ver yat ya. Bu ne lan?
Lan yangın çıkıyor mu? Tövbe estağfurullah.
Yiğit ben bile yandım, korkuyorum. Lan ölüyor. Lan yürü git. Ana. Yiğit bu köy lanetli ya. Yiğit madenciye ama şeye gitmedik. Demirciye gitmedik. Demirci nerede? Yanımda, gel demircinin malzemelerini sen al. Koş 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 koş. Sandıkta ben sanki elmas gördüydüm iki tane. Ya sen al hadi. Orada değil demirci. Arkanda. Arkanda demirci. İşte la.
Hep niye yanıyor?
Orası senin sonraki. Sandık var, git. Aç onu.
Altınla kırmızı yok bir şey.
Ya boş ver.
Allah! Bu ne oğlum ağzına sıç.
Ne oldu? Evet. Yiğit. Seni trollemiştik. Sabahtan beri seni trollüyor. <laughs>
Ne?
Evet, sabahtan beri arkadaşlarla beraber seni trollüyoruz. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Kardeşimi trolledim bugün. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci troll gelmesi için yorumlara yazıp 5 like bekliyorum. 5 like'dan sonra ikinci troll videosu gelecek. Görüşürüz.
Lan!